Always play it cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on.
Ha, uçak bende. Bu oyunu biz almamız lazım artık. Gelen. Aha. Takım var yanımıza indi. Silah yok. Allah belanı versin. Silah yok. Silah buldum bir tane. Arkada da adam var. Anasını satayım. Bot. Silahın var mı? Ha, arkadan bir araba geliyor bir yerden. Bunları çok iyi almam lazım. Onların gözünü korkuttum ben şu anda da. Kaskım yok. Ana. Beleşki çok da severim ha.
Sen bayıldın abi o adam.
Sen ne yapıyorsun lan burada? He? Yaramaz. Baba baba arkadaşlar geliyor. Yallah lobi. Anladı Hasan. Taktik.
Evet.
Nasıl paket oldu lan? Ana. Susturucu biri sıkıyor bir yerden. Tepedeler mi? Tamam. Şimdi ses geldi kardeş.
Çocuğu çıkarma.
Daha bakından beni görüyordur ama ben göremiyorum. Gördüm. Bir tane daha yersen düşeceğim amına koyayım.
Can bas abi can.
Yine arabayla dolaşıyorlar. Üstüme rushlarlarsa güzel de. Göremiyorum ki adamı. Gördüm. Git git iyice çamların içine git. Görünmüyor amına koyayım ya. Ha gelsinler en güzel benim üstüme ya. Kitim yok zaten, bir daha yedik mi? Hala sıkıyor orada. Bakıyor bir de içimi götürüyor. Eyvah. Cesaretini takdir ettim ama artık düşmelisin. He, oha.
Yanında biri var abi.
Oğlum buraya. Hadi oğlum bana bir açı ver bir yerden.
Abi yakında arabik var. Ama açıkta ses geliyor. Ha solda.
Gördüm.
Abi
Sende olan bizde yok mu lan? Bir düş bakayım o bombaya, tavayla nasıl bitiriyor seni.
yol yapmam lazım. Abi sağında biri var. Abi geliyorlar. Son bir.
Hayır ben vurdum lan ben. Aman okudum oyunu yine kastı ya. Oyunun ya.
Şuraya gidelim ya.
Sağdaysa zaten sevmem.
Tamam.
Tamam.
Maskarayı aldım mı ben uğursuzluk geliyor. Tekel buzlu yarı seçim var ya.
Yukarıda 4 kişi var. Bize doğru geliyor.
Gelsinler. Bir terkip silah bulalım elimize önce silah.
Aa.
Silah geçirdiniz mi bir tane gezim ya. Adamlar öbür tarafa inerse direkt hemen üstlerine çatır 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 hemen.
Havada kastım ya.
Watch out!
Abi önünde DP var. Önünde DP var.
Aldım aldım.
Dur bekle. AK buldum. İlk AK buldum.
Oha, adamlar hemen geldi mi ya?
Enemies ahead!
Bir tanesi sağda. Bir tanesi soldan sağa doğru geliyor.
Abi ben yine açılıyorum.
Solda da biri var, dikkat et. Koşuyordu sağa doğru. Bir can basıyorum. Silahı reloadlayacağım ondan sonra.
Adam beni gördü lan.
Solda içeride beni gördüm.
Hazır mısınız?
Aldım ben. Abi
Abi dağıldılar bunlar şu an. Bir dakika bekleyin. Sakin.
bana geldi birisi.
Eyvah eyvah. Biri sağa biri sola geçti. Eyvah eyvah.
Aynen öyle. Biri sağda biri solda.
Sen benim canımı yakamazsın kardeş.
Enemies ahead!
İrfan abi burada adam var.
Biliyorum. Canım yok. Takviye gelmeniz lazım.
Bayılttım birini.
Marked a location.
Bittiler. Bu arkadan sıkan kim ya?
Solda
O da oyuncu ha. Kit bulursanız acil kit lazım bana.
halledecek. Bende var.
Bende yok.
Abi.
Tamam. Şu şeye gidelim direkt. Şu arkadan sıkana bakalım. Loot da yok adam akıllı ama. Loot'u bir daha döneriz olmadı. Var mı Efe orada gözüken?
Vallahi burada yok.
Gördüm. Şu evde.
Enemies ahead!
Oh, spreyledim ya.
Basıyorum.
Bas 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 bas.
Tek kişi miydi?
Tek gözüküyor ama devam olabilir, dikkatli olun. Dur ateş kes bir dakika. Bir ses duyuyorum bir yerden ya. Arkamdan bir ses geliyor ama. Bot mu adı ne onun adına bakmadım.
I got supplies!
R98 severiz.
Abi burada Pitbull Boss yazıyor.
O zaman oyuncu. Çünkü yiyip de kaçışından belli.
Efendim abi buraya gelsen.
Ayak sesi. Oh bomba. M4'te çekebilirsem. Adrenalini de bassam iyiydi ama neyse.
Tarafta adam olabilir.
Drop'a çıkalım direkt de. Aa evde biri var. Bottur o ya, salla.
Adamlar var.
Abi
Eyvah eyvah.
Yani öyle bir duruyoruz ki
Bu famas çok sıkıntılı ya.
çok kasıyor oyun ya.
Ben şimdi
Bombam da yok.
Vurdunuz mu adam, ne ettiniz ya?
Hayır hayır vurulmadı.
nasıl vurulması?
Direkt çekin abi, çekin. Kimseyi yaşatmayın. Direkt çekelim.
M4'ü var.
Aa! Orada kayada dur. Görmezsin, dikkat et. Aldın Hasan ona. Bir mermilik canı kaldı ha. Hiç bende gene yok. Anasını sattım ya.
Ne yok abi?
Kitim var mı?
Kit var.
Ben niye hiç kit bulamadım ya?
Ne satayım? Adam bitirdi.
Bir dakika.
Arkadalar abi ya.
Çıkalım buradan.
Arka şişti.
Yere alalım ya.
Arka bot mu? Arkaya bakıyorum.
Bir.
Gözükmüyor ya. Tepenin ardında onlar.
Abi,
Enemies ahead!
Şuraya çıkıyorum ben. Şuraya gelin.
Evet, iyi oldu.
Lan!
Enemies ahead!
Oğlum nereden görüyor bu adam beni, hala sıkıyor ya. Oradakiler bot ya.
abi şuradan gördüm.
Marked a location.
Adam inerken gördüm. Ulan ya. Tamam onu çek.
Ben bir candayım. O tepenin ardında biri daha var şurada. O da bot.
Enemies ahead!
Ben bir iki bandaj döneceğim. Ötekiler gelecek, bizi rushlayacak büyük ihtimal, dikkat edin. Adam nereden gördü vurdu beni yine, anlamadım ya.
Bitirdin mi?
Bilmiyorum ki.
Adamlar tam ne tarafta ya?
Karşıdakiler binmiş arabaya çıkmışlar oradan.
Enemies ahead!
Aynen.
Dolaşıyor olabilir mi bizi?
Sarabilirler bizi.
<clears throat> Abi şu tarafta
Biz de binelim arabaya.
Enemies ahead!
birisini gördüm sanki. Geliyor.
Araba araba. Ha bizim araba.
Abi bizden o, bizden.
Sen kimi arkalıyorsun ya?
Aa biri daha geliyor.
Aa.
O botmuş ya.
Burada adam.
Leş 9.
Botum nerede?
Kalan sayısı 9 benim. Seni alan dışı kalık. Oradakiler çıkmış olması lazım da. Nereye gitti bunlar? Tepeye doğru gidelim.
Enemies ahead!
Alan bu tarafa daralacak çünkü. Orası bile dolu olabilir ha.
Kastım.
Ha, bende de kastı.
Acayip kastım.
Adam geliyor Mitse'nin tarafından. Bu
Bot. Oyunun bu şeyinde bot mu vuruyor?
11. Nerede?
Ölürseniz tamam ya. Oyun bize.
Öylesine sıkma gene sen de.
Adam yerimizi öğren,
Tamam.
Enemies ahead!
Şurada bir araba var.
pusuya yatarsa o deminki adam arkamızdan gelen.
Oğlum.
Marked a location.
Bu buralarda yakında bir yerde. Hadi oğlum göster artık kendini. Öleceksin zaten. Burada.
Enemies ahead!
Kaç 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 kaç. İçe bak ya, M249 ağzına adamı nasıl vurdum biliyor musun?
Arkadaş nerede bunun?
Çok fena çok. Havada vura vura indim adamı. <laughs> Evet arkadaşlar, mükemmel bir son geliyor.
Arkadaş nerede galiba bunun? İnşallah şeyde bile kalmamıştır. Ne diyorlar ona?
Watch out!
Evin içinde mi?
Nasıl var ya?
Bakalım Hasan, o zaman artık bu Genco'yu bir bitirelim ya. Ya giriyordum tam.
Cana bak.
Neyse. Evet, güzel keyifli bir maç oldu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Victory belongs to us.
Böyle güzel maçların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Victory belongs to us.
Hoşça kalın.